Sen
Düzenlediği Hayvanları Koruma Günü etkinliği devam edecek.
Yok gibi uzak Kasım'dan sonra.
Çok güzel. Adı, soyadı. Büyük. Gel.
Annem nerede? Bindin mi? Yürü mü sen de? Şiş.
Yarışmaya katılmak için Kent Konseyi çadırının yanında. Tam çocuk söyleyemez. Şuraya bak. Ruhunu teslim eder söyleyene kadar. Evet, gel bakayım. Çocuğun içinde bir canavar var. Evet, Destina. Oynayın bakayım.
Ankara'nın büklüm büklüm yollar.
Evet, oyna. Evet, çok güzel.
Ne zaman sarhoş oldum.
Evet, balım bizlerle beraberdi. Ardından Serkan Bey'den ne yapıyorsun? Yerli. Evet, tüm misafirlerimizi sahnenin önüne doğru bekliyoruz bu heyecanlı bekleyişe. Evet, köpek yarışmasında üçüncü olan yarışmamız, yarışmacımız Sebiha Boya hanımefendi Karamel adlı köpeğiyle beraber kocaman bir alkış alıyoruz. Bakalım buraya sen üçüncüye. Evet.
İkinci olan köpeğimiz Veysel Kaya Kuki adlı köpeğimiz oluyor. Kocaman bir alkış alalım. Evet. Şöyle yapalım. Kuki birinci olan köpeğimiz Aytekin Köybaşı'nın Safari adlı köpeği oluyor. Kocaman bir alkış alıyoruz. De geldi.
Bazen kimselere de bakmadım. Kendim sana saklarım. Senden daha güzel kimse.
Biz çok kenarda kaldık.
Tabii dört Ekim Hayvanları Koruma Günü kapsamında korumak yetmez, onları sevin şeklinde bir sloganla bir çağrıda bulunduk ve bu programı da düzenlemek istedik. Burada tabii pek çok mahallelerimizden, semtlerimizden gelen katılan misafirlerimiz var. Ben öncelikle bu sokak hayvanlarımıza, beraberinde sahiplendikleri hayvanlara böylesine güzel baktıkları için çok teşekkür ediyorum. Tabii biz bu programı gerek kent konseyimiz gerek belediyemizin e, bu konudaki ilgili müdürlüğü kapsamında efendim gerçekleştirmiş oluyoruz. Tabii burada Allah'ın yarattığı canlıların hepsi bir emanet. Bu emanete sahip çıkmak ve bu farkındalığı arttırmak adına aslında bu çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Barınağımızda belki gidip görmeyen, gezmeyen nice vatandaşımız vardır ama buradan ben bir çağrıda da bulunmak istiyorum. Bizler barınağımızda e, rehabilitasyon işlerini gerçekleştiriyoruz. Özellikle barınağımızda neler yapıyoruz dersek çok kısa sizlerden bahsetmek istiyorum. Mesela iki bin on dokuz yılından itibaren on dört bin yedi yüz tane hayvan tedavisi gerçekleştirildi. üç bin iki yüz köpeğimize ve yüz yirmi kediye kısırlaştırma işlemini yaptık. üç yüz kırk iki hayvan çeşitli rahatsızlıklarından dolayı ameliyat edildi. altı yüz yetmiş yedi kedi, bin yüz otuz bir köpek sahiplendirildi. Bu yeterli mi? Asla yeterli değil. Daha fazlaca insanı bu işin içerisine katmalıyız, çekmeliyiz. Her gün onlarca telefon alıyoruz. Bu hayvanları buradan kaldırın, bunları buradan alın şeklinde. Ancak Allah'ın yarattığı, bir kez daha tekrar ediyorum. Allah'ın tabii ki bizlere emaneti ama hepimize emaneti, hepimizin sahiplenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Tabii ki tedavilerini, rehabilitasyon işlemlerini bizler yapacağız ama sizlerden de çevremizdeki tüm vatandaşlarımızın benzer duyarlılığa gelmesi noktasında katkılarını istiyoruz.
İnegöl Belediyesi ve Kent Konseyi'nin ortaklaşa düzenlediği Hayvanları Koruma Günü'nde kedi yarışmasında birinci olan kedimiz Züleyha Okutan Luna adlı kedisini alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Daha özel kimselere de
İnegöl AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Mustafa Durmuş Beyefendi.
İnegöl Belediyesi ve İnegöl Kent Konseyi'nin ortaklaşa düzenlediği Hayvanları Koruma Günü etkinliğimizin sonuna geldik. Önümüzdeki yıl tekrar görüşmek üzere efendim.